Merhaba.
Merhaba. Merhaba Ali Bey.
Durumumuz nedir?
Mahkeme birazdan başlayacak. Ali Bey'in verdiği dosyada bizim lehimize muazzam bilgiler var. Davayı kazanacağımızdan eminim.
İnşallah.
Kenan Bey de bu durumun farkında herhalde. Ortalıkta yok.
Bir dosya daha vardı Nedim Bey. Siz onu bilmiyorsunuz. Ben götürdüm onu savcılığa verdim.
Çok iyi.
Kenan Bey şimdi kaçacak delik arıyordur.
Polis herhalde seni arıyor abi.
Arasınlar, bulurlar. Gemiden haber var mı?
Ha, gemi İstanbul'da. Maltepe açıklarında bu akşam seni alacak.
Güzel. Bu iş tamamdır İbo.
Sen gidiyor musun oğlum?
Evet anne. Söylemiştim ya daha önce. Merak etme. Uzun süre ayrı kalmayacağız.
Ben sıkılırım burada. Beni de götür.
Annem. Daha önceden de söyledim sana. En kısa sürede yanıma aldıracağım seni. Ben sensiz ne yaparım? Yokluğuna dayanabilir miyim hiç? Sultanım. Annem benim.
Nedim Bey'e telefon ettim.
Yardım edecek mi?
Konuşamadık ki. Bürosunda yokmuş. Sekreteriyle konuştum. Haber bıraktım. Nedim Bey ulaşmaya çalışacak. Hakan'a iyi bir avukat bulmamız lazım.
Evet. Ekrem Tatlıoğlu yaşıyor mu?
Bilmiyorum. Doktorlar henüz bir şey söylemedi. Hakan polise ifade mi veriyor? Zehra nerede?
Fatma eve götürdü. Birkaç saat önce Hakan Zehra'yı seviyordu. Kızına bakıp gülümsüyordu. Ama şimdi Demir parmaklıklar ardından bakacak kızına. Belki bir baba katili olarak. Hepsi benim yüzümden.
Senin yüzünden değil, senin yüzünden değil. Senin yüzünden değil. Bak. Hakan da ben de seni sevmekten vazgeçmedik. Ekrem Tatlıoğlu da intikam almaktan vazgeçmedi. Hepsi bu. Hepsi.
Gereği düşünüldü.
Herkes ayağa.
Maliye Bakanlığı müfettişlerinin Karcı Holding'e yaptıkları teftişleri sırasında tespit edilen usulsüzlük, ihlal ve kusurların cezai müeyyidesi olarak adı geçen holdinge tevcih edilen cezanın Holding Yönetim Kurulu tarafından Cemile Karcı'ya rücu edilmesi kanuna aykırı bulunmuş ve iptal edilmiştir. Devamla Cemile Karcı'nın Karcı Holding hisselerinin satışı da anılan yönetim kurulu kararına bağlı olarak husule geldiğinden bu satışın da iptaline karar verilmiştir. Dava bitmiştir.
Davayı kazandınız Cemile Hanım. Tebrik ederim. Artık satmak zorunda kaldığınız Karcı Holding hisselerini tekrar geri alabileceksiniz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok şaşkınım. Sağ ol Ali. Sen olmasan ben bu davayı kazanamazdım.
Rica ederim. Senden böyle şeyler duymak çok güzel Cemile. Ama ben bunu sadece senin için değil, kendim için de yaptım.
Ne demek o?
Gözüm arkada kalsın istemedim. Sen, çocuklar, annem rahat yaşayın istiyorum.
Ay, niye şimdi böyle saçma sapan konuşuyorsun ki anlamadım ben.
Neyse sustum tamam.
Ne oldu, bitti mi mahkeme? Hakim ne karar verdi ha?
Kazandım.
Çok sevindim Cemile. Ama polis her yerde Kenan'ı arıyor.
Arasınlar bulsunlar tabii. Çeksin cezasını şerefsiz.
Evet ama Kenan Holding'in kasasını boşaltmış. Bütün paraları almış, kaçmış gitmiş.
Hay Allah'ım ya şerefsiz ya. Bulup geberteceğim o herif ya.
Dur Allah aşkına dur.
Holding'e gidelim, duruma bakalım.
Tamam, hadi git.
Girebilirsiniz.
Bebeğin eşyalarını koymak için istediğiniz valizi getirdim.
Teşekkür ederim. Şuraya koyabilirsin. Teşekkür ederim.
Siz yorulmasaydınız ne yapılacaksa bana söyleyin, ben yapayım.
Kızımın eşyalarını, giysilerini yerleştireceğim. Hastaneye götürmek için. Merak etme, ben yorulmuyorum. Aksine çok hoşuma gidiyor. Yavaş yavaş yapıyorum işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.